2 Ekim Perşembe akşamından herkese merhabalar. Fenerbahçe Nice maçı başladı. Fenerbahçe erken gol buldu ve 1-0 öne geçti Kerem Aktürkoğlu'yla. Bir yandan maçla ilgili bilgileri de vereceğiz. Ama genelde Beşiktaş konuşacağız bugün. Maça öyle yalandan bir bakacağız. Evet, hakem açıklandı. Yasin Kol. Beşiktaş'ın en istemediği hakemlerden, yani aktif hakemlerden en istemediği hakemlerden biri olabilir. Bakacağız, geçmişine bakacağız, Beşiktaş karnesine bakacağız, derbi karnesine bakacağız, Beşiktaş'ın derbi karnesine bakacağız. Bunların hepsini araştıracağız. Öncelikle diğer maçlara hangi hakemler atanmış onları da bir görelim. Evet, yarın başlıyor 8. hafta. Saat 8'de, yarın akşam 8'de. Antalya Spor Çaykur Rize maçıyla başlıyor. Ozan Ergün atanmış. Aynı saatte Trabzon Kayseri maçı var. Ali Şansalan. Cumartesi günü 2.30 gündüz maçında Gençler Birliği Alanya Spor maçını Atilla Karaoğlan yönetecek. Saat 5'teki Kocaeli Eyüp maçını Adnan Deniz Kayatepe yönetecek. 8'de derbiyi Galatasaray Beşiktaş'ı Yasin Kol yönetecek. Pazar gündüz maçını 2.30'daki Kasımpaşa Konya maçını Alper Akarsu yönetiyor. Saat 5'teki Karagümrük Antep maçını Oğuzhan Çakır yönetiyor. Akşam 8'deki iki maçtan biri Göztepe Başakşehir Cihan Aydın, Samsun Fenerbahçe'yi de Halil Umut Meler yönetiyor. Yasin Kol mecbur muydu?
Tabii ki mecbur değildi. Burada yani hani hep diyorlar ya dijital seçim, dijital seçim. Dijital seçim olmadığını burada bir kez daha ispatladılar bize. Kendi kendilerini ele verdiler. Yani şurada bu kadar hakem varken mesela Ozan Ergün yönetemez miydi? Atilla Karaoğlan niye gelmedi? Galatasaray'ın son maçını, Alanya maçını yönetmiş olan Yasin Kol üst üste iki kere nasıl Galatasaray maçını çıkıyor? Yani bunun bile bir şeyi olması lazım. Bir algoritması olması lazım. İki kere aynı hakemi iki hafta üst üste aynı maça, aynı takımın maçına verme diye böyle bir algoritma olması lazım. Tabii ki bunlara inanmıyoruz biz. Verilmiş artık. Bizimkilerden de bir tepki gelmedi. Yasin Kol'la son iki maçımızı da kazanmışız. Bakalım Yasin Kol'un bir karnesine. Yasin Kol. Galatasaray Konya maçını yönetmiş. Kocaeli Kayseri maçını yönetmiş. Göztepe Fener maçını yönetmiş. Burada bir tane Fenerbahçe Beşiktaş maçını, geçen sezonki Fenerbahçe Beşiktaş maçını yönetti. Bir de geçen sezonki Beşiktaş Galatasaray maçını yönetti. Biz Beşiktaş Galatasaray maçından başlayalım. 2-1 yenmiştik. 23. dakikada Rafa Silva'nın attığı gole Torreira 45'te cevap vermişti. 66. dakikada Gedson Fernandes'le öne geçmiştik. Bir de kadro kıyaslaması yapalım hazır buraya kadar gelmişken. Muslera varmış kalede. Eren Elmalı, Abdülkadir Bardakçı, Sanchez, Frankowski varmış. Torreira, Sara varmış. Barış Alper Yılmaz, Morata, Yunus Akgün varmış ve Osimhen varmış. Bizde ise kalede yine Mert, Masuaku, Emirhan, Paulista, Svensson, Ox, Oxlade-Chamberlain, Gedson Fernandes, Muçi, Joe Mario, Rashica ve Rafa Silva 11 ile çıkmışız. Şimdi iki takımdaki değişikliklere bakacak olursak Frankowski de kırmızı kart görmüş. Kaçıncı dakikada görmüş? 36 idi galiba. Nerede yazıyordu bu kırmızı? Semih de kırmızı. 96 artıda Semih kırmızı görmüş. Frankowski de 36. dakikada görmüş. 10 kişi oynamışlar Galatasaray. Yani onların da isyan etmeleri lazım ama bu maçta Barış Alper Yılmaz'a ikinci sarıyı falan veremedi. Galatasaray çok daha zor duruma düşebilirdi. Düşürmedi tabii ki. Şimdi Muslera yerine Uğurcan Çakır var onlarda. Frankowski yerine öbür Song mu? Sing, neydi adamın adı? Şuradan bir bakalım.
Singo, Davinson, gene Davinson Sanchez, Abdülkadir, Jakobs. Bu Liverpool kadrosu Galatasaray'ın. Torreira, Lemina, İlkay Gündoğan, Yunus, Osimhen, Barış Alper. Yani Galatasaray gene Galatasaray. Aynı Galatasaray diyebiliriz. Bir iki tane değişiklikleri var. Ama bizim çok daha gözle görülür değişikliklerimiz var. Mesela orta sahamız çok daha kuvvetli. Şuradan bakacak olursak Joe Mario, Muçi, Rashica yerine <clears throat> Çerni var, El Bilal var, Rafa Silva var. Rafa Silva gene forvet oynayabilir. 4-6-0 çıkabiliriz. Tammy Abraham oynamazsa. Bunları da konuşacağız. O yüzden yani kimin ne dediğine çok da takılmayın arkadaşlar. Yok makas açılmış, yok Galatasaray şöyleymiş. Ya özellikle Beşiktaşlı yorumcuların, Beşiktaşlı olduğunu iddia eden yorumcuların biz kazanamayız, biz beraberliğe gidiyoruz. Yok işte şu, yok Galatasaray makası açtı. Ya bunlara bir kere itibar etmeyin arkadaşlar. Biz Beşiktaş'ız. Biz çıktığımız her maça kazanmak için çıkarız. Orada da çok maçlar kazandık. Kadıköy'de de çok maçlar kazandık. İngiltere'sinde, İtalya'sında, Almanya'sında da çok maçlar kazandık. O yüzden bir kere bizden her şeyi çalabilirler ama umudumuzu çalamazlar. Bilic'in lafı. O yüzden umutsuzluğa kapılmak yok. Biz yeneriz. Onları yeneriz. Ama nasıl yeneriz? Deplasman takımı olduğumuzun farkına vararak, deplasman takımı gibi oynayarak biz onları yeneriz. Birazdan bunların hepsini anlatacağım. Nasıl oynamamız lazım, ne yapacağız, ne edeceğiz, bunların hepsini anlatacağım. Yeter ki bizim istediğimiz şey hakem doğru düzgün bir maç yönetsin. Eyyam yapmasın. Galatasaray'ı kollamasın. Adil, gördüğünü çalsın, görmediğini çalmasın. Baskı altına girmesin. İşte Beşiktaş'ı yarıştan kopartmak için uğraşmasın. Çünkü o maçta yarıştan kopmuştuk. Ama şimdi yarıştan kopmadık ve bu sene kopmayacağız biz bu yarıştan. Bunun için sadece gördüğünü çalacak, görmediğini çalmayacak. Zaten artık birçok hakem bu işi VAR'a bırakmaya başladı. Yan hakemler de aynı şekilde emin olmadıkları şeyi kaldırmasınlar. Bırak atağın bitmesini bekle, sonra kaldır bayrağını. Böyle yapıyorlar çünkü artık hakemlik şeye geldi ya. Ayağa düştü yani hakemlik. Herkes hakem olabilir. Nasılsa VAR var. 50 kere izliyorlar.
Ondan sonra onlar da biz televizyonda 50 kere izliyoruz, karar veriyoruz. Onlar da televizyonda 50 kere izleyip karar veriyorlar. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ve bu kadar hakem hatası da yoktu. Hakemler de saldı bu işi. Bizim Yasin Kol'dan istediğimiz bizi kayırması falan filan değil. Yeter ki rakibi kayırmasın. Adilane, güzel bir maç geçsin. Şimdi gelelim biz nasıl yeneriz? Bunları şimdi kısa kısa geçeceğim. Çünkü yarın gene bir derbi özel programı yapacağız. Yarın daha detaylı konuşacağız. Bu saatte şimdi hem maç var, hem insanlar çok fazla katılım göstermedi bugünkü yayına. O yüzden üstünden kısa kısa geçeceğim ki sonradan izleyen arkadaşlar için birazcık ön bilgi olsun. Ne dedik? Deplasman takımı gibi oynarsak kazanabiliriz. Önde baskı yapmıyoruz bu durumda. Şöyle hemen taktik tahtamızı açalım biz. Fener 2'ye attı bu arada. Gene Kerem attı. Dakika 25'te 2-0 öne geçtiler. Kerem ligde yokları oynarken <laughs> bir de dayak yedi. Kerem ligde yokları oynarken Avrupa'da gollerine devam ediyor. Evet, önde baskı yapmıyoruz. Şuralara buralara saldırmıyoruz. Set hücumu zaten oynamıyoruz. Topu bir kere Galatasaray'a bırakıyoruz. Topla Galatasaray oynuyor. Biz topla da oynamıyoruz. Önde hücum baskısı da yapmıyoruz. Biz ama kendi yarı sahamızda da beklemiyoruz. Önde hücum yapmamak demek orta sahayı bırakmak anlamına, defansa otobüs çekmek anlamına gelmiyor. Bizim işimiz Torreira, Lemina ve İlkay Gündoğan olmalı. Bunlara top gelmemesini sağlamak. Velev ki geldi İlkay'a, ona buna, işte İlkay top çıkarttı Yunus'a, Barış Alper'e, onları çok güzel bir şekilde tutabilmek. Bunların da tutabileceğimiz taktikler var. Bunları da hep anlatacağım. Mehmet Kartal Fener 2 oldu. Kerem attı. Aynen. Kerem affetmiyor Avrupa. Avrupa gördü mü oynuyor Kerem. Ligde yok. Ne dedik şimdiye kadar? Önde baskı yapmıyoruz. Set hücumu yapmıyoruz. Topu onlara veriyoruz. Bu sırada blokları çok iyi kapatıyoruz. Şimdi bu taktiği söylemeden önce şöyle bir şey var. Muhtemel 11'imiz bizim bu. Çünkü Abraham oynamak istiyormuş. Mert kalede muhtemelen. Zaten adı muhtemel 11. Emirhan Calo, Gökhan Sazdağ, Jurasek, Orkun Ndidi, Rafa, solda Bilal, sağda Çerni ve en önde Abraham.
Şimdi şöyle bir şeyler konuşuluyor. İşte eğer Abraham oynamazsa Bilal'i öne atıp işte sol tarafa Jota Silva. Nerede? Bence bu maç için bunu yapmamalıyız. Neden? Çünkü Bilal yerinde çok iyi oynuyor zaten. Bizim yapmamız gereken bence oldu da Tammy Abraham yok ya. Bilal gene kendi yerinde oynasın. Tamam. Rafa da gene kendi yerinde oynasın. Biz burayı Kartal'la güçlendirelim. Yani orta sahayı üçleyelim şöyle. Hani 4-6-0 oynamıştık ya Fener'e karşı, Galatasaray'a karşı, Atletico Madrid'e karşı. Gene öyle bir düzen yapmamız lazım. Şöyle 4, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rafa da burada. Şöyle 4-6-0 gene oynayacağız. Gene bizim en baba adamımız Rafa olacak. Bu sefer Rafa yalnız olmayacak. Çerni ve Bilal de ona katılacak. Çerni de çalım atabilen bir futbolcu. Bilal de hızlı bir futbolcu. Orkun da bu pasların kralını atabilen bir futbolcu. Eğer Abraham yoksa bu şekilde oynuyoruz. Abraham varsa Kartal'ı kenara alıyoruz. Abraham'ı da yerine koyuyoruz tekrar. Yani Abraham yoksa Bilal'i forvete koymuyoruz. Bilal gene solda oynuyor. Nadir çıktığımız atakları, hızlı paslarla çıktığımız atakları mutlaka bitirmemiz lazım. Top kaptırmıyoruz. İleride top gevelemiyoruz. Ayağına gelen ayağından çıkartıyor topu. Avuta gidiyor. Gol oluyor. Kornere çıkıyor. Taç oluyor. Ama oyun alanında kalmıyor top. Hızlı çıkamıyorlar bize karşı. Bu atakları bitirmek çok önemli. İşte İlkay'ı çok iyi tutuyoruz. İlkay'a top gelmiyor. Top gelirse dahi faualleri buralarda yapıyoruz. Orta sahada yapıyoruz faulleri. Buralara indik mi tehlike başlıyor çünkü. Buralarda faul yapmaya gerek kalmadan atakları daha başlamadan bitiriyoruz. Barış'a muhtemelen Barış'ı Gökhan Sazdağ tutacaktır. Gökhan Sazdağ biraz daha defansif oynayıp Barış'a koşacak alan bırakmayacak. Barış topu alıp deli dana gibi koşmayacak. Onu engelleyeceğiz bir şekilde. Boş alan yok Barış'a.
Yunus, hani Barış buradan böyle koşup koşup buradan içerilere giriyor. Kendi giriyor. Ayak yok onda pas verecek. Ama Yunus buradan giriyor, şut çekiyor, içeri giriyor, orta yapıyor ve en çok da şu Jurasek'le Emirhan'ın arası var ya, bekle stoperin arasına pas atıp artık burada Osimhen mi oynar? Yoksa Icardi mi oynar bilmiyorum. Osimhen'in de oynamaması muhtemel. Osimhen de oynamayabilir. O yüzden Yunus'un da şu bekle stoper arasındaki attığı paslara dikkat ediyoruz. Fener 3'e gidiyor. Bakalım. Vurdu dışarı. Bekle stoperler arasına attığı toplara dikkat ediyoruz. Başka ne yapıyoruz? İşte adam paylaşımını falan filan artık kaç gün oldu? Çalışıyorlardır. Galatasaray yabancı bir takım değil, bilmediğimiz bir takım değil. Kaç maçtır izledikleri, kaç maçtır bildikleri, stadı da biliyorlar artık. Özellikle bizim hocamız zaten büyük maç hocası. Bizim hocamız maç hocası bir kere. Maçtan maça taktik yapan bir hoca. O yüzden adam paylaşımı olsun. Ne bileyim defansif, yani defansta top çevirmeyeceğiz. Çünkü ne Emirhan, ne Calo, ne Jurasek, ne Gökhan. Hani bunları böyle kısa pasla kısa pasla çıkalım diye bir şey yok. Gelen vuracak abi. Emirhan da vuracak, Mert de vuracak, Calo da vuracak. Uzun gidecek toplar. Ben Orkun'a illa Orkun'u bulayım, yok işte şöyle yandaki Calo'ya vereyim, çalım atayım, geçeyim falan. Bu mantıktan uzak durmamız lazım Galatasaray maçında. Çünkü Anadolu takımı forvetleri bile bize bu zamanlarda zor anlar yaşatırken karşıda Osimhen ya da Icardi olacak, Yunus olacak, Barış Alper olacak. Bunlar zaten yamyam. O yüzden bunları koşturacağız topla beraber. Onlar bir geri bir ileri giderken biz kompakt kalacağız. Yani şu aradaki mesafeyi biz hiç açmayacağız. Abraham buradaysa Emirhan'la Calo da burada olacaklar. Takımca gidip takımca geleceğiz. Takım boyunu kısaltacağız. İleride de kaptığımız topları ceza sahası etrafında şurada burada gevelemeden hızlıcana bitireceğiz atakları. İlk yarım saat ölüm kalım dakikaları. Galatasaray ilk yarım saat çok baskılı oynuyor. Bize de baskı kuracaklardır. O ilk yarım saati çok iyi direnmemiz lazım.
çok iyi kurtarmamız lazım. Gol yemememiz hatta, çünkü yani ilk golü onlar atarsa arkadaşlar çok zorlanırız. Hani bu iş biter demeyeyim ama ilk golü onlar atarsa çok zorlanırız. Çünkü 2'ye 3'e gitmeyeceklerdir. Onlar da bu sefer geri çekileceklerdir. Topu bize bırakacaklar. Biz de topla oynamak zorunda olduğumuz için ve topla da oynayamadığımız için daha zorlanacağız. İlk yarım saatte gol yemiyoruz. Mümkünse gol atıyoruz. Bu kontralardan geçiş, yani şimdi geçiş diyorlar işte kontraya. Bildiğimiz kontra aslında. Bu geçiş oyunuyla, kontra ataklarla hızlıca gidiyoruz. İlk yarım saat gol yemiyoruz. Gol atarsak da ne ala bize. Bir tane gol atarsak devamı da gelir. Onların o dirençlerini kırmamız lazım. İlk yarım saat ölüm kalım dakikaları. Sonra yorulacaklar. Zor bir maçtan çıktılar. 90 dakika, 100 dakika, 96-97 dakika millete kramp gire gire oynadılar. Liverpool'a dayandılar. O kadar dayanmak çok kolay iş değil. Yorulacaklar. Yoruldukça dirençleri de kırılacak, cesaretleri de kırılacak. Panikler başlayacak. Onlar panik atak yapmaya başladığı zaman işte bizim gücümüz o zaman daha da fazla ortaya çıkacak. Onlar ne zaman paniğe başladı, bizim dakikalarımız o zaman başlayacak. O dakikaları beklememiz lazım. Ama biz erken bir gol yersek bu sefer de biz dağılabiliriz. O yüzden böyle bir ihtimali konuşmuyoruz. Böyle bir ihtimal yok. Erken gol falan yemiyoruz. Onlar da yarım saat gol atamıyorlar. Belki biz atıyoruz. Atamasak bile yarım saatten sonra atıyoruz bu golü. Ondan sonra onlar düşünsün. Biz 1-0 öne geçelim. Belki 2-0 öne geçelim. Ondan sonra onlar düşünsün. Kontrolsüz kontrolsüz yüklensinler. Biz daha çok top kapalım. Biz daha atak gözükelim. Çünkü onlar topları şişirmeye başladıkça biz daha rahat bir şekilde, daha konsantre bir şekilde, daha organize bir şekilde çıkabileceğiz. Dikkat etmemiz gereken son şey ise penaltı, free kick, işte kornerler. Bak kornerlere kaç maçtır diyorum ben. 2 maçtır kornerlerde, bizim kalemize kullanılan kornerlerde, yani rakip korner kullanırken daha iyiyiz. Her geçen maç daha iyi oluyoruz. Alan paylaşımını, adam paylaşımını daha iyi yapıyoruz ve üstüne üstlük ne zamandır atamadığımız korner golümüzü de Jota Silva sayesinde attık.
Hakem çok kolay şeyleri çalacaktır. O baskıya, o yapıya, o taraftara çok fazla dayanamayabilir. O yüzden biz akıllı olacağız. Biz şaibeye yol açacak. Çünkü hakem hemen çalacaktır. Hakem hemen çalmasa var hemen. Aa, adamlar penaltı kullanıyor. Var hemen verecektir. Bakayım atabilecekler mi? Dakika 37. Nice penaltı kullanıyor. Fenerbahçe 2-0 önde şu anda. Ederson da maç 1-0 iken bir hata yapmıştı. Vurdu, attı. 2-1 oldu. Ederson da bir çalım atmaya çalıştı. Bir pas vermeye çalıştı. Bir şeyler, bir hata yaptı. Ama onu atamadılar. Şimdi penaltıdan golü attılar. Ve Fenerbahçe Nice maçı 2-1 oldu şu an. Maçımıza dönecek olursak ne dedik? Tehlikeli yerlerde faul yapmıyoruz. Free kick vermiyoruz. Penaltı vermiyoruz. Çünkü bunları çalmaya çok yatkın bir hakem var. Ve bunları tehlikeli kullanan bir takım var karşımızda. Alan Turing gelmiş. İyi yayınlar demiş. Çok sağ ol Alan Turing. İyi seyirler diyeceğim ama zaten birazdan kapatacağım. Şöyle ön şeyleri yaptık. Ön bilgileri verdik. Asıl yayını yarın yapacağız. Sadece istediğim şey şu. Belki şu an kimse seyretmiyor, çok fazla kişi, ama bu yayının tekrarı mutlaka seyredilecektir. Galatasaray yener. Makas açıldı. Yok işte Galatasaray'ın şöyle futbolcuları var, böyle futbolcuları var. Beşiktaş karşı koyamaz. Bunlara, bu algılara kapılmayın arkadaşlar. Bunu en sevdiğiniz Beşiktaşlı söylese dahi inanmayın. Biz Galatasaray'ı da Fener'i de hiçbir zaman milyon dolarlık, milyon euroluk kadrolarla yenmedik. Biz her zaman paha olarak, sayı olarak, rakam olarak daha düşük değerdeki futbolcularla yendik biz onları. Daha geçen sene yendiğimiz kadroyu gösterdim işte. Hah. Geçen seneye bak. Biz onları Ox, Rashica, Joe Mario, Muçi, Svensson, Paulista bunlarla yendik geçen sene. Daha geçen sene yani. Şu Fener maçına bakayım bir de. Fener maçını hangi kadroyla yenmişiz? Al gene Amir, Ox, Mustafa Hekimoğlu, Rashica, Emrecan Terzi, Masuaku sol stoper, sağ bek Svensson. Yani bak Fener gene Fener. En-Nesyri, Talisca, İsmail Yüksek, Fred, Szymanski, Osayi Samuel, Mert Müldür, Oğuz, Çağlar, Skriniar, İrfan Can. Fener gene Fener. Galatasaray gene Galatasaray. Bak Galatasaray'ın o günkü kadrosuna bir de bugünkü kadrosuna bakalım.
Şimdi bir Morata değişik. Morata yerine İlkay var. Onlarda İlkay varsa hatta şöyle yapayım abi bir dakika. Kendi kendime bir gaza geldim ya burada. Şimdi onlarda Uğurcan Çakır varsa bizde de Mert var. Onlarda Singo varsa bizde de Gökhan Sazdağ var. 32 yaşındaki Abdülkadir'leri varsa bizim de Emirhan'ımız var. Gerçek Beşiktaşlı Emirhan'ımız var. Davinson'ları varsa Davinson geçen sene gördük. En son bir Mars'a doğru kayıyordu. Sonra bir daha haber alınabildi mi? Rafa onu bir göndermişti çarşıya pazara. O Davinson gene o Davinson. Jakobs'a karşı Jurasek. Torreira Lemine'ye karşı Orkun Ndidi. İlkay'a karşı Rafa Silva. Yunus'a karşı Çerni. Barış Alper'leri varsa bizim de Bilal'imiz var. Osimhen'leri, Icardi'leri varsa bizim de Temi Abraham'ımız var. Hiç korkmayın arkadaşlar. Hiç makasa falan da öyle inanmayın. Biz oraya kazanmak için gidiyoruz. Biz bir puan için gitmiyoruz. Bazı kişiler böyle olduğunu düşünüyor ama ben kesinlikle böyle düşünmüyorum. Hakem adilane yönettiği takdirde bu maçı biz 3 puan için gidiyoruz oraya. Bizim bir kere Sergen Yalçın'ımız var ya. Onların Okan Buruk'una karşı bizim Sergen Yalçın'ımız var. Onlar titriyor, biz değil. Neden Beşiktaşlı yayıncılar bu şekilde konuşuyor bilmiyorum. Ama boş yere bir Beşiktaş taraftarını düşürüyorlar kendi kendilerine. Hiç düşecek bir şey yok. Biz kazanmaya gidiyoruz. Kazanıp da geleceğiz. Hakemler bundan sonra bir şey yapamaz diye düşünürken ya yapamayacaklar. Biz gerekirse hakemi de yeneceğiz. Biz bu maçı alacağız. Yani nasıl diyor biliyor? O kadar rahat diyorlar ki ya işte Beşiktaş beraberliğe gidiyor oraya. İşte kaybetse de ya kaybedersek havlu atma falan yok zaten. Kaybetsek de havlu atmalıyız. Yani bu sene havlu atma diye bir şey yok. Bu sene her türlü yarışçıyız. Ama oraya ne beraberlik için gidiyoruz ne de kaybetmek için gidiyoruz. Biz oraya 3 puan için gidiyoruz. 3 puan alıp geleceğiz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bu yayın bu kadar oldu. Aynen Sergen hocamız var. Aynen kardeşim benim ya. Vallahi billahi. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Kartal pençesiyle bitiriyoruz.